yedinci sınıf Milli Eğitim Kitabı sayfa yüz beş, ünite değerlendirme soruları bir. Aşağıdaki sayı doğrusunda eksi iki ve eksi bir arası dört eşit parçaya, sıfır ve bir arası beş eşit parçaya bölünmüştür. Buna göre A ve B harflerine karşılık gelen rasyonel sayıları yazınız. A eksi biri geçmiş, tam kısmı eksi bir. Eksi bir ile eksi iki arası dört eşit parçaya bölünmüş, payda dört. Birincisi alınmış, pay bir. Bunu bileşik kesre çevirirsek eksi beş bölü dört. B sıfır ile bir arası tam kısmı sıfır. sıfır, e, üçüncüsü alınmış, payı üç. sıfır ile bir arası beş eşit parçaya bölünmüş, payda da beş. İkinci soru. Aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde işaretlenen A noktası seçeneklerde verilen rasyonel sayılardan hangisi olabilir? Eksi üç bölü dört sıfır ile eksi bir arasında. Eksi yedi bölü dört tam sayılı kesre çevirirsek eksi bir tam dörtte üç eksi bir ile eksi iki arasında. Eksi on dokuz bölü beşi tam sayılı kesre çevirirsek eksi üç tam beşte dört eksi üç ile eksi dört arasında ama eksi dörde daha yakın. Yani şuralarda bir yerde. Eksi on bölü üçü tam sayılı kesre çevirirsek eksi üç tam üçte bir, eksi üç ile eksi dört arasında, eksi üçe daha yakın. Cevap D şıkkı. Üçüncü soru. Eksi on üç bölü dört ile on dört bölü beş rasyonel sayıları arasında kaç tane tam sayı vardır? Tam sayılı kesre çevirelim. Eksi üç tam dörtte bir, iki tam beşte dört. Bunlar arasındaki tam sayılar eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki. altı tane. Dördüncü soru. Aşağıdaki rasyonel sayıların arasına, arasındaki boşluklara küçüktür, büyüktür, eşittir işaretlerinden uygun olanları yerleştiriniz. yedi bölü on üç, on iki bölü on üçten küçüktür. Paydaları eşit ise payı küçük olan daha küçük. beş bölü üç, eksi iki bölü beşten büyüktür. Pozitif rasyonel sayılar negatif rasyonel sayılardan büyüktür. Eksi beş bölü, eksi yedi bölü beş, eksi yedi bölü üçten büyüktür. Payları eşit olan negatif rasyonel sayılarda paydası büyük olan daha büyük oluyor.
Eşittir. Çünkü beşten bir bölü üçü bileşik kesire çevirirsek on altı bölü üç yapar. Eşit olur. bir bölü dördü genişletirsek iki ile iki bölü sekiz olur. üç bölü sekiz iki bölü sekizden büyüktür. Paydaları eşit ise payı büyük olan daha büyük oluyor. Bunların da payını eşitleyelim. iki ile genişletirsem eksi iki bölü on iki, eksi iki bölü beş küçüktür eksi iki bölü on ikiden. Payları eşit olan negatif rasyonel sayılarda paydası küçük olan küçük oluyor. Paydası büyük olan büyük oluyor. Eksi ikiden bir bölü üçü bileşik kesire çevirirsek eksi yedi bölü üç. Bunu da paydalarını eşitlersek beş ile genişletiyorum. Eksi otuz beş bölü on beş eşit oldu. Burada payda eşitlemek zor olduğu için pay eşitliyorum. Bunu üç ile, bunu dört ile. on iki bölü iki yüz altmış dört, diğeri ise on iki bölü üç yüz kırk sekiz. Payları eşit olan e, rasyonel sayı, pozitif rasyonel sayılarda paydası küçük olan daha büyük oluyor. Çünkü daha az parçaya bölündüğü için kesirin değeri daha büyük oluyor. Beşinci soru. Aşağıdaki rasyonel sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi bunları e, sayı doğrusunda göstererek anlatayım. iki bölü üç sıfır ile birin arasındadır. Eksi bir bölü iki burada olsun. Eksi bir de şurada dursun. Eksi üç bölü sekiz daha yarım olmamış. Şurada. Eksi beş bölü altı da eksi bire yakın. Şurada. Bunları büyükten küçüğe doğru sıralarsak en büyük e, sağdan sola doğru pozitif olan iki bölü üç büyüktür. Eksi üç bölü sekizden, o da büyüktür. Eksi bir bölü ikiden, o da büyüktür. Eksi beş bölü altıdan. B şıkkı. Bunları da sayı doğrusunda göstereyim. sıfır. Şurada olsun. Eksi bir bölü iki yani yarım. Eksi bir de burada olsun. Şimdi eksi bir bölü yüz dört sıfıra yakın.
Eksi elli bir bölü yüz üç daha yarım olmamış. Çünkü yüz üçün yarısı elli iki buçuktur. Eksi elli bir bölü yüz üç burada. Eksi yüz bir bölü yüz iki eksi bir olmamış. Eksi bire çok yakın. Yani ek, eksi yüz iki bölü yüz iki olsa eksi bir olacak. Eksi yüz bir bölü yüz iki burada. Eksi yüz iki bölü yüz bir de eksi biri geçmiş. Bakın şu eksi bir yerine eksi yüz iki, heh, neyse. Şimdi e, büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Sağdan sola doğru. Eksi bir bölü yüz dört büyüktür. Eksi elli bir bölü yüz üç büyüktür. Eksi yüz bir bölü yüz iki büyüktür. Eksi yüz iki bölü yüz bir. Altıncı soru. Aşağıdaki sayılardan hangisi sayı doğrusunda eksi beş ile eksi üç arasında değildir? Tam sayılı kesre çevirelim. Eksi üç tam beşte bir. Eksi üç ile eksi dört arasında. Eksi on bölü üçü tam sayılı kesre çevirirsek eksi üç tam üçte bir. Eksi üç ile eksi dört arasında. Eksi on yedi bölü üç. Eksi beş tam üçte iki. Eksi beş ile eksi altı arasındadır. Eksi on üç bölü dört ise eksi üç tam bir bölü dört. Eksi üç ile eksi dört arasındadır. Yedinci soru, aşağıdaki rasyonel sayıların ondalık gösterimlerini yazınız. E, payı paydaya bölmemiz gerekiyor ama video uzun, uzamasın diye ben direkt cevapları yazacağım. yedi bölü dört bir tam yüzde yetmiş beş. on dört bölü otuz beş sıfır tam onda dört. beş bölü üç bir tam onda altı, altı devrediyor. Eksi yedi bölü dokuz eksi sıfır tam onda yedi, yedi devrediyor. iki bölü on bir sıfır tam yüzde on sekiz, on sekiz devrediyor. Eksi otuz üç bölü on altı eksi iki tam on binde altı yüz yirmi beş.
Sekizinci soruya geçelim. Aşağıdaki ondalık gösterimleri rasyonel sayı olarak en sade şekliyle ifade ediniz. bir tam onda altı, bir tam onda altı, o da on altı bölü ondur. Bunu da iki ile sadeleştirirsek sekiz bölü beş cevabımız. Eksi sıfır tam binde iki yüz kırk beş, eksi binde iki yüz kırk beş. Ee, bunu da beş ile sadeleştirirsek eksi kırk dokuz bölü iki yüz, eksi iki tam yüzde iki de eksi iki yüz iki bölü yüz yapar. Bunu da iki ile sadeleştirirsek eksi yüz bir bölü elli. Dokuzuncu soru. Aşağıda verilen devirli ondalık gösterimleri rasyonel sayıya çevirerek büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Ben rasyonel sayıya çevirmeden devreden kısma bakarak büyükten küçüğe doğru sıralayacağım. sıfır tam binde dört yüz dörtün virgülden sonraki üç basamağı dört yüz dört. sıfır tam yüzde dördün virgülden sonraki üç basamağı sıfır dörtten sonra dört devam edecek. sıfır tam onda dördü de dört devrediyor. Virgülden sonraki üç basamağı yazarsak dört, dört, dört. Şimdi baktığımız zaman hepsini virgülden sonra üç basamak var. En büyük sıfır tam binde dört yüz kırk dört. Yani sıfır tam onda dört. Daha sonra sıfır tam binde dört yüz dört. Yani şu, şu sıfır tam dört yüz dört büyüktür sıfır tam yüzde dört. Doğru mu yaptık? Evet. Doğru. onuncu soru. Aşağıdaki devirli ondalık gösterimleri rasyonel sayıya çeviriniz. sıfır tam onda beş, beş bölü dokuz. Ee, bir tam yüzde yirmi dokuzu hatırlarsak sayının kendisini yazıyorduk. yüz yirmi dokuz eksi devretmeyen kısmı yazıyorduk. bir bölü virgülden sonra devreden sayı kadar dokuz yazıyorduk. yüz yirmi dokuzdan bir çıktı. yüz yirmi sekiz bölü doksan dokuz. C şıkkı. Ee, yine sayının kendisini yazıyorum. iki yüz yetmiş dört. Eksi devretmeyen kısım yirmi yedi bölü virgülden sonra devreden bir tane sayı var. Bir tane dokuz. iki yüz yetmiş dörtten yirmi yedi çıktı. iki yüz kırk yedi bölü dokuz.
üç tam yüzde altı. Yine sayının kendisini yazıyorum. üç yüz altı. Eksi devretmeyen kısım otuz bölü virgülden sonra bir tane devreden sayı var. Bir tane dokuz, bir tane devretmeyen sayı var. Bir tane sıfır. üç yüz altıdan e, otuz çıktı. iki yüz yetmiş altı bölü doksan. on birinci soruya geçelim. Aşağıdaki işlemleri yapınız. E, toplama çıkarma işlemi yapabilmek için payda eşitlememiz gerekiyor. Bunu on bir ile genişletiyorum. Bunu da iki ile genişletiyorum. otuz üç bölü yirmi iki artı sekiz bölü yirmi iki. otuz üç ile sekizi toplarsak kırk bir bölü yirmi iki. B şıkkında eksi beşin paydasını gizli bir yazıyorum. üç ile genişletiyorum. Eksi on beş bölü üç artı eksi iki bölü üç toplarsam eksi on yedi bölü üç. C şıkkı paydalarını eşitliyorum. Bunu üç ile, bunu beş ile. Eksi üç tam on beşte altı artı eksi iki tam on beşte beş. Toplarsam eksi üç ile eksi ikiyi toplarsam eksi beş, altı ile beşi toplarsam on bir, payda aynı kalıyor. Eksi üçün paydasına bir yazıyorum. Paydalarını eşitliyorum. Eksi on sekiz bölü altı artı iki bölü altı artı üç bölü altı. iki ile üçü topla beş. on sekizden beş çıktı on üç. Tabi mutlak değeri büyük olan işaret eksi on üç bölü altı. Yine payda eşitliyorum. yedi ile üç ile. yedi kere iki on dört bölü yirmi bir eksi on beş bölü yirmi bir. on dörtten on beş çıktı. Eksi bir kaldı. Eksi bir bölü yirmi bir. Eksi üçün paydasını gizli bir yazıyorum. beş ile genişletiyorum. Eksi on beş bölü beş eksi e, iki bölü beş. Burada e, cevap eksi on yedi bölü beş. Burada işaret değiştirip anlatayım. E, çıkarma işlemini toplama işlemine dönüştürelim. Çıkanın da işaretini değiştirelim. Heh, eksi on beş ile eksi ikiyi toplarsak eksi on yedi bölü beş.
on ikinci soru. Aşağıdaki işlemleri yapınız. yüzün paydasına bir yazıyorum. yüz ile dördü sadeleştireceğim. Çapraz. dört ile sadeleştireceğim. dördü dörde böl bir. yüzü dörde böl yirmi beş. yirmi beş ile beşi çarparsak yüz yirmi beş. Burada yedi ile otuz beş sadeleşir. iki ile de on sadeleşir. yediyi yediye böl bir. otuz beşi yediye böl beş. Ee, ikiyi ikiye böl bir. onu ikiye böl beş. Ee, eksi beş bölü beş o da eksi bir tama eşittir. Ee, çarpma işlemi yapabilmek için bileşik kesre çevirmemiz gerekiyor C şıkkında. Eksi dört kere üç on iki, iki ekle on dört bölü üç çarpı eksi sekiz bölü beş. Sadeleşen yok. Eksi ile eksiyi çarparsak artı olur. Ee, on dört ile sekizi çarparsak yüz on iki bölü on beş. Şimdi C şıkkına geçelim. Ee, önce işaretleri çarpalım. Eksi ile eksiyi çarparsak artı. Eksi ile eksiyi çarparsak artı. Artı ile artıyı çarparsak artı. Sonucumuz artı. Yani eksi yokmuş gibi işlem yapacağım. üç ile üçü sadeleştirdim. dört ile dördü sadeleştirdim. beş ile beşi sadeleştirdim. Yukarıda cevap hatır, artıydı hatırlarsanız. Yukarıda iki kaldı. Aşağıda da yedi kaldı. Cevap iki bölü yedi. Sıfırı bir rasyonel sayıya bölersek sıfır olur. Bölme işleminde birinci kesri aynen yazıyoruz. İkinci kesri ters çevirip çarpıyoruz. Tabi çapraz sadeleştirelim. Ee, on dördü yediye bölelim iki, yediyi yediye bölelim bir. Eksi altı ile üç sadeleşir. üçü üçe bölelim bir. Eksi altıyı üçe bölelim. Eksi iki. Eksi iki ile ikiyi çarparsak eksi dört bölü birden eksi dört. Yine bölme işleminde birinci kesir aynen yazılır. sekiz bölü üç çarpı beş bölü yediyi ters çevir. yedi bölü beş. Sadeleşen yok. sekiz kere yedi elli altı. üç kere beş on beş. Şimdi ikinin paydasında gizli bir vardır. Onu yazalım. iki bölü biri beş bölü sekize böleceğim. Hatırlarsanız bölme işleminde birinci kesri aynen yazıyorduk. Çarpı ikinci kesri, yani beş bölü sekizi ters çeviriyorum. sekiz bölü beş. Sadeleşen yok. iki kere sekiz on altı. bir kere beş beş.
sekizin paydasında bir vardır. iki bölü beşi sekiz bölü bire böleceğim. Birinci kesri aynen yazıyorum. Yani iki bölü beşi çarpı sekiz bölü biri ters çeviriyorum. bir bölü sekiz sadeleşen yok. iki bölü, pardon iki ile sekiz sadeleşiyormuş. iki bölü kırk. iki ile sadeleştirirsek bir bölü yirmi. on üçüncü soru. Aşağıdaki işlemlerde kullanılan özellikleri dikkate alarak kutucuktaki kelimelerden uygun olanları verilen boşluklara yerleştiriniz. A şıkkında toplama işlemi var. Toplama işleminin değişme özelliği var. B şıkkında çarpma işlemi var. Çarpma işleminin yutan eleman özelliği var. C şıkkında toplama işlemi var. Toplama işleminin birleşme özelliği kullanılmış. on dördüncü soru. Eksi dört bölü yedinin toplama işlemine göre tersi. İşaret değiştirir. dört bölü yedi olur. bir tam iki bölü beşin çarpma işlemine göre tersi. Tabi bunu bileşik kesre çevirmemiz lazım. yedi bölü beş. Çarpma işlemine göre tersinde ters çeviriyorduk. beş bölü yedi. Ha, bize bu ikisini toplamamızı istiyor. Paydalara eşit olduğu için toplayabilirim. dört ile beşi topla dokuz. Payda aynen yazılır. on beşinci soru. iki bölü on yedi artı beş bölü on üç. Bu çıkarma işlemini, bu eksiyi bu parantez içine dağıtıyorum. Eksi iki bölü on yedi. Şimdi eksi ile artıyı çarparsak eksi beş bölü sekiz. Eksi ile artıyı çarparsak eksi beş bölü on üç. Şimdi iki bölü on yediden iki bölü on yedi çıktı. sıfır. Bunlar birbirini götürdü. beş bölü on üçten beş bölü on üç çıktı. sıfır. Bunlar birbirini götürdü. Geriye eksi beş bölü sekiz kaldı. Cevap A şıkkı. on altıncı soru. Şimdi bir ile üç bölü dördü toplamanın kısa yolu vardır. Bakın şöyle dört ile biri çarparız. dört, üç ekleriz yedi. Payda aynı kalır. Yani şurasının cevabı yedi bölü dört. yedi bölü dördü ikinin paydasında bir vardır. iki bölü bire böleceğim.
Bölme işlemi yapabilmek için birinci kesri aynen yazıyorum. yedi bölü dört çarpı ikinci kesri yani iki bölü biri ters çeviriyorum. bir bölü iki çarparsam yedi bölü sekiz. Şimdi bir ile yedi bölü sekizi toplayacağım. Yine kısa yoldan toplayalım. Paydayla tamı çarpıyorsunuz. sekiz kere bir sekiz. Payı ekliyorsun. sekize yedi ekle on beş. Payda aynı kalıyor. on beş bölü sekiz. Veya bunu bir tam yedi bölü sekiz olarak da yazabiliriz. on yedinci soru. Aşağıdaki üslü ifadelerin değerlerini bulunuz. Eksi bir bölü ikinin karesi. Direkt cevabı yazayım. Eksi bir bölü iki ile eksi bir bölü ikiyi çarparsam artı bir bölü dört. Eksi dört bölü beşin küpü. üç tane eksi dört bölü beşi çarparsam eksi altmış dört bölü yüz yirmi beş olur. Eksi iki tam bir bölü ikinin karesini bulmak için bileşik kesre çevirmem lazım önce. Eksi beş bölü ikinin karesi. iki tane eksi beş bölü ikiyi çarparsak artı yirmi beş bölü dört olur. on sekizinci soru. üç bölü ikinin karesi dokuz bölü dört. Şurası dokuz bölü dört artı. Şimdi dok-, pardon. on altı bölü dokuzu on altı bölü dokuzu eksi dört bölü üçün küpüne böl-, böleceğim. Eksi dört bölü üçün küpü eksi altmış dört bölü yirmi yedi. Bölme işlemi yapabilmek için, e, birinci kesri aynen yazıyorduk. on altı bölü dokuz çarpı ikinci kesri ters çeviriyorum. Eksi yirmi yedi bölü altmış dört. Sadeleştirelim. Ee, eksi yirmi yedi ile dokuz sadeleşir. dokuzu dokuza böl bir. Eksi yirmi yediyi dokuza böl. Eksi üç. on altı ile altmış dört sadeleşir. on altıyı on altıya böl bir. altmış dördü on altıya böl dört. Cevap eksi üç bölü dört. Şimdi bunu dokuz bölü dört ile eksi üç bölü dördü toplayacağım. E, paydalar eşit olduğu için toplayabilirim. dokuz ile eksi üçü toplarsam altı bölü dört. Tabi, e, sadeleştirmem gerekiyor. iki ile sadeleştirirsem üç bölü iki cevap B şıkkı.
on dokuzuncu soru. yetmiş iki sayısının bir bölü üçünün sekizde beşi kaçtır? yetmiş ikinin bir bölü üçünü bulmak için yetmiş iki ile bir bölü üçü çarpıyorum. yetmiş iki ile üçü sadeleştirelim. üçü üçe böl bir. yetmiş ikiyi üçe böl yirmi dört. yirmi dört bölü birden yirmi dört. Tabi yetmiş ikinin üçte birini bulmak için yetmiş ikiyi direkt üçe de bölebilirsiniz. Şimdi yirmi dördün sekizde beşini bulacağım. yirmi dört ile sekizde beşi çarpıyorum. yirmi dört ile sekiz sadeleşir. sekizi sekize böl bir. yirmi dördü sekize böl üç. üç kere beş on beş. on beş bölü birden cevabımız on beş. yirminci soru. Kilosu otuz altı T L olan fındıktan üç bölü dört kilogram. Kilosu yirmi dört T L olan fıstıktan da bir tam bir bölü iki kilogram alan kişi toplam kaç T L öder? otuz altı ile üç bölü dördü çarpmamız gerekiyor. otuz altı çarpı üç bölü dört. otuz altı ile dört sadeleşiyor. dörde dörde böl bir. otuz altıyı dörde böl dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi bölü birden yirmi yedi T L e, fındığa ödediği para. Şimdi yirmi dördün bir tam bir bölü ikisini bulmak için bunu bileşik kesire çevirelim. üç bölü iki. yirmi dört ile üç bölü ikiyi çarpalım. yirmi dördün paydasına bir yazıyorum. ikiyi ikiye böl bir, yirmi dördü ikiye böl on iki. on iki ile üçü çarparsam otuz altı bölü birden otuz altı T L'de fıstığa vermiş. yirmi yedi ile otuz altıyı toplarsak altmış üç T L toplam ödemesi gereken para miktarı. yirmi birinci soru. otuz iki kişilik bir sınıfın sekizde beşi erkektir. Erkeklerin dörtte üçünün, kızların da beş bölü altısının en sevdiği ders matematik olduğuna göre bu sınıfta kaç öğrencinin en sevdiği ders matematiktir? Önce bu sınıfta kaç erkek var, kaç kız var bunu bulmamız gerekiyor. otuz iki ile beş bölü sekizi çarpıp bu sınıfta kaç erkek olduğunu bulalım. E, otuz iki ile sekizi sadeleştirelim. sekizi sekize böl bir, otuz ikiyi sekize böl dört, dört kere beş, yirmi erkek var. E, sınıf mevcudu otuz iki idi. otuz ikiden yirmi çıktı. on ikide kız var. Şimdi erkeklerin dörtte üçünü bulmak için yirmi ile dörtte üçü çarpıyorum. Tabi yirmi ile dört sadeleşir. dördü dörde böl bir, yirmiyi dörde böl beş. beş kere üç, on beş bölü birden on beş Erkek matematik dersini seviyor. Şimdi kızların beş bölü altısını bulacağım. Yani on iki ile beş bölü altıyı çarpacağım. on iki ile altı sadeleşir. altıyı altıya böl bir, on ikiyi altıya böl iki. iki kere beş on bölü birden on kız da matematik dersini seviyor. on beş ile onu toplarsak bu sınıfta yirmi beş kişi matematik dersini seviyormuş. yirmi ikinci soru. Bir sınavdaki soruların yarısı çoktan seçmeli. üç bölü yedisi açık uçlu sorular, diğerleri ise boşluk doldurma sorularıdır. Sınavda beş tane boşluk doldurma sorusu bulunduğuna göre toplam kaç soru olduğunu bulunuz. Şimdi yarısı, yani bir bölü ikisi çoktan seçmeli. üç bölü yedisi açık uçlu. Bunları toplayabilmek için paydalarını eşitleyelim. yedi bölü on dört artı altı bölü on dört toplarsak, yedi ile altıyı toplarsak on üç bölü on dördü. Geri kalanını bulmak için paydamız on dört olduğu için on dörtte on dörtten on dörtte on üçü çıkarırsak geriye on dörtte biri kalır. İşte bu on dörtte biri beş soruymuş. Toplam soru sayısını bulmak için beşi bir bölü on dörde bölüyorum tamamını bulmak için. beş bölü bir çarpı bir bölü on dördü ters çeviriyorum. on dört bölü bir. on dört ile beşi çarparsam yetmiş bölü birden yetmiş soru vardır.